Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün yapacağım açılım evleneceğiniz kişi kim, nasıl bir insan, buna bakacağım. Bunun dışında arkadaşlar deste seçmeli olacak ve kolektife yönelik bir açılımdır. Bunu belirtelim. Ve melek destemizden de baş melek Mikail kartlarımdan da sizler için destek alacağım. Neler yapmanız gerektiği konusunda. Şimdi kartlarımızı karmaya başlayalım. Sizler de benimle beraber odaklanın. Evet, kartlar dağılıyor. Enerji yoğun. Bir bakalım. Evleneceğiniz kişi kim? Nasıl bir insan? Bu kişiyle alakalı neler bilmelisiniz? Şimdi birinci destemiz için kartlarımızı seçelim. Şimdi ikinci destemiz için seçiyorum. Birinci destemiz ve ikinci destemiz. Şöyle bir dakika. Pardon, kamera sallandı. Şimdi arkadaşlar iki tane de melek kartlarımızdan alalım. Şimdi üzerlerine obje koyacağım. Şöyle bir dakika düzleyelim. Hı. Birinci desteği arkadaşlar şöyle incili bir bilekliğim var. Bunu koyuyorum. Az sonra yaklaştıracağım. İkinci desteğe de şöyle taşlı bir bilekliğim var. Bunu koyuyorum. Yaklaştırayım, daha rahat odaklanın. Durdurup da odaklanabilirsiniz. Seçmekte zorlanıyorum diyorsanız ise ikisini de dinleyin, size uyanı alın. İlk hangisine çekiliyorsanız onu seçmeniz daha doğru olur. Şimdi inciliği seçenlerle başlıyorum ben. Şöyle geri çekelim. Bir bakalım arkadaşlar. Şunları en son açacağız. Okuyacağım. Kupa şövalyesi, kupa kralı, kupa sekizlisi, kule, güç, kupası, aşıklar, şeytan ve değnek dokuzu. Şu tarafa alayım ki daha rahat görün.
Evet, böyle daha iyi. Melek kartlarımız. İç rehberin gerçek ve güvenilirdir. Olumlu düşünceler olumlu sonuçlar yaratır. Şimdi arkadaşlar burada yoğun bir şekilde su elementlerini görmekteyim. Bakın şu kupa şövalyesi, kupa kralı, kupa ası, kupa sekizlisi. Bu kişi arkadaşlar yengeç, akrep, balık burçlarından olabilir. Yükseleni ay burcu veya da bu enerjilerde olabilir. Bunun dışında bir aslan burcu görmekteyim. İkizler ve oğlak burcu. Evet, genel olarak bu burçlar var. Size uyacak şekilde alın arkadaşlar. Evet, burçlara yine dediğim gibi takılmıyorsunuz. Bu kişinin enerjisine, karakterine bakacaksınız. Arkadaşlar öncelikle bu kişi bakın kupa kartlarının yoğun olmasından da belli olduğu gibi çok romantik, çok duygusal, çok melankolik, çok naif, kibar, nazik bir insan olduğunu söyleyebilirim. Aşka, sevgiye önem veren, duygularını gösteren, açan bir kişi. Aynı zamanda arkadaşlar bazılarınız için şöyle bir şey görmekteyim. Bu kişi arkanızda bıraktığınız bir insan. Bakın bir süredir uzaklaştığınız, süresi hiç önemli değil. Yani çok uzun bir süre geçmiş de olabilir, yakın bir zamanda da olabilir. Arkanızda bıraktığınız, böyle uzak kaldığınız, uzaklaştığınız, birbirinizden koptuğunuz bir insan varsa ki bakın bitiş vermiş yine. Yani ben bu destede yoğun bir şekilde birini bitirmişsiniz. Aranızdaki tem, tamamen bütün duygular bitmiş. Arkanızı dönmüşsünüz ama sanki de ikinizin de hala aklı, kalbi, duyguları birbirinde. Yani kupa sekizlisinde bir gidiş vardır ama bakın duygularını bırakarak gitmiş. Yani hala da acılı bir gidiştir bu arkadaşlar. Duygular unutulmamış. Bu kişi hala sizi kimse seviyor. Size karşı çok yoğun duygusu var. Sevgisi var ya direkt. Size karşı çok samimi yani. Temiz duyguları var. Saf ve temiz bir şekilde sevdiğini görmekteyim. Ve aynı zamanda bu kişi size gelmek istiyor. Bakın kupa şövalyesi, kupa kralı. Bu desteği seçenler, işte aklınızda veya kalbinizdeki kişi kimse, arkanızda döndüğünüz kişi kimse, bu kişi size yakın bir zamanda gelmek istediğini görmekteyim. Çünkü duyguları çok yoğun bu kişinin. Böyle sürekli sizi düşünüyor, sizi hatırlıyor. Sizinle alakalı romantik düşünceler içerisinde romantik hayaller kurduğunu görmekteyim. Size karşı romantik bir bağ var. Aranızda böyle bir şey olduğunu görmekteyim aynı zamanda. Yani duygusal bir bağ var. Bunun dışında bakın güç kartı ve şeytan kartları ikisi de altlı üstlü gelmiş. Yani aranızda çok fiziksel ve tutku konusunda bir çekim var. Birbirinize karşı çok arzulu ve istekli olduğunuzu, yoğun bir şekilde birbirinize çekildiğinizi görmekteyim. Bunun dışında arkadaşlar aşıklar kartı. Bu kişiyle aranızda ruh eşliliği veya ikiz alev bağlantısı olabilir. O yüzden zaten burada diyorum ya ruhsal, yani duygusal bağ kuvvetli, romantik bir bağ var. Bunun yanında bakın şeytan ve güç kartıyla birbirinize karşı fiziksel bir çekim de var. Yoğun bir tutkusu var bu kişinin. Sizin de öyle. Çünkü siz ruh eşisiniz, birbirinize aynalıyorsunuz birbirinize.
Evet, ruh eşi veya ikiz alev de olabilir. Hiç fark etmez. Genel olarak size karşı bir romantik bağ içerisinde olduğunu ve sizi gerçekten sevdiğini, size adım atmak istediğini görüyorum bu kişinin. Karakteri olarak çok romantik, çok duygusal, aşka, sevgiye çok önem veren bir kişi. Burada yoğun bir şekilde aşk var ya. Bu kişi böyle sevgi kokuyor resmen arkadaşlar. Öyle söyleyebilirim. Bunun dışında değnek dokusuyla beraber bu kişi biraz geri çekilen, yani nasıl desem içine kapanık bir insan olabilir. Ha şimdi burada biraz geçmişten biri çıktı ama bakın hayatında hiç geçmişten birini düşünmeyen, olmayan veya da hani yeni bir insan isteyenler için arkadaşlar sizin için de şöyle yorumlayabilirim. Hayatınıza gelecek insan birini bitirip geliyor. Bakın kule, bir şey bitmiş, bir yerden ayrılmış, öyle size geliyor. Size o şekilde duygularını açacak. Size karşı duygusal bir şekilde bağlanacak bu yeni gelen insan. Aranızda çok duygusal, romantik bir bağ olacak. Bu kişi duygusal, romantik, babaç bir karakter. İyi bir ev babası olabilir. Çocukları seven bir kişi olduğunu görmekteyim. Duygusal ve romantik birisi genel olarak. Sanata değer veren bir kişi arkadaşlar bu. Böyle bazılarınız için bu kişi enstrüman çalıyor olabilir, resim yapıyor olabilir, dans ediyor olabilir, hiç fark etmez. Genel olarak sanata meyilli bir karakter. Bunları yapmasa bile sanatçı bir ruhu olduğunu, yaratıcı bir tarafının olduğunu görmekteyim. Bunun dışında arkadaşlar güç kartı ile beraber gerçekten aranızda ruhani bir bağ olacak. Bakın bu kişiyle. Zaten aşıklar kartında görmüştük. Aranızda ruhsal bir bağ ve ruhsal bir çekim var. Yüksek ihtimal ruh eşiniz veya ikiz aleviniz bu kişi. Aranızda gerçekten de bir bağ, bir çekim var. Birbirinize bir şeyler kattığınızı görmekteyim bu kişiyle. Tutkusal ve fiziksel bir çekimin olduğunu, fakat karakter olarak bazen biraz egoist tavırlar sergileyebilir. Ya da bu kişi az önce ne demiştim? Bazen kendisini geri çeken pasif bir pozisyona giriyor. Yani sadece bekleme enerjisine giriyor. Bunun sebebi biraz egosundan kaynaklanıyor olabilir. Bu kişi egosunun etkisinde kaldığı zaman arkadaşlar biraz geri çekilen bir insan. Yani sadece savunma pozisyonunda kalıyor. Çok fazla duygularını açmıyor. Yeni gelecek bir insansa arkadaşlar kendini hemen açmayabilir. Evet, çok duygusal, çok romantik ama bu duygularını gizleyen, içine kapanık bir kişi olabilir. Bir şeylerini çok fazla ört, yani nasıl desem yani açmayan bir insan. Kapalı bir kutu olabilir. Fakat iç dünyasında aslında çok sevgi dolu, çok sevecen, çok şefkat dolu bir insan olduğunu görüyorum. Ama ben bu kişinin bir o kadar da arkadaşlar geçmişten çok acı aldığını görmekteyim. Bakın bu kartta bir yaralanma vardır. Bu kişinin geçmişten zaten yarası olduğu için kendini savunmaya almış. Kendini korumaya almış. Çünkü acı çekmek istemiyor, artık canının yanmasını istemiyor. Çünkü geçmişte bakın bir yerden ayrılıyor. Acı çekerek ayrılıyor. Canı yanmış bu kişi.
O yüzden bir bitiş var bunun hayatında ve size o şekilde gelecek. Çünkü bu insan sizin kaderiniz, evleneceğiniz insan. Aşıklar, ruh eşi. Ha, kiminiz için de dediğim gibi yeni insan değilse geçmişten bir kişi arkanızda bıraktığınız, bitiş yaşamışsınız. Her şey aniden bitmiş aranızda. Fakat sizin aranızda ruhsal bir bağ var. Bakın siz birbirinizin ruh eşisiniz. Fakat bu kişi şu an geçmiş yaralarından dolayı, biraz canı yandığı için, kalbi kırık olduğu için ve biraz da egosundan dolayı adım atmıyor, gelemiyor olabilir. Ama içten içe size adım atma enerjisi çok yüksek. Bakın atına binmiş geliyor. Zaten kupa kralı biliyorsunuz duyguların artık zirvesidir. Size karşı yoğun bir duyguları var bu kişinin. Sevgisi yüksek size. Size aşık resmen bu kişi, onu söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, genel olarak temiz bir enerjisi var. Bakın bu kişinin su gibi berrak, saf ve temiz bir kalbi olduğunu görmekteyim. Sevgisinin de temiz olduğunu, size karşı niyetlerinin gerçek, içten ve temiz bir yapıda olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında size karşı çekimi var, size karşı tutkusu var. Bunun dışında aha, bir de şöyle bir özelliği de var bu kişinin. Bir anda patlamaya hazır, her şeyi bir anda bitirebilen bir karakter. Bakın ne demiştik? Canı yandığı zaman bu kişi hemen her şeyi bitirebilir, yıkabilir. Sizi bile bitirebilir. O anda gözü görmüyor. Diyor ki benim egom zedelenmesin de benim canım yanmasın, kalbim kırılır. Bu egomu, benim bu gururumu zedelersen direkt seni bitirir, yıkarım, giderim diyen bir kişi. Yani diyor ki arkama döner giderim. Duygularımı da bırakırım. Acı çekerim ama yine de seni bitiririm diyen bir kişi. O yüzden bu yönüne de dikkat etmeniz gerekli. Bunun dışında arkadaşlar şeytan kartında hani bakın bazılarınız için detay veriyorum. Şöyle yasak aşk durumları olabilir. Hepiniz için uymayacaktır. Bazılarınız için şeytan kartı ile aşıklar kartının benzerliğine bakar mısınız? Bakın burada da aslında zincirle bağlılar. Yani siz birbirinize tutkusal, böyle fiziksel çekim yönünden, birbirinize arzulamak yönünden çok bağlısınız. Hatta birbirinize bağımlı bile olmuşsunuz. Bu kişi size bağımlı bir insan. Tanıyorsanız da geçmişteki kişi de. Geçmişten değilse size bağımlı olacak bir karakter. Aranızda yoğun bir çekim, yoğun bir tutku, arzu olacağını görmekteyim. Sadece ilk etapta biraz kendini açmayabilir fakat o sizin ruh eşiniz. Ruhsal bir bağınız var. E, bu kişi güçlü bir karakter, aynı zamanda otorite olmayı seven, biraz egolu davranan, e, biraz da arkadaşlar bu kişiyle aranızdaki durumda başka insanların, nazarın, kötü enerjilerin etkisinde kalmamaya dikkat edin bakın. Hani çevresinde kötü insanların etkisinde kalmak mı diyeyim, büyü mü diyeyim, sihir mi diyeyim. Artık her türlü olabilir negatif enerji. Bu kişi böyle şeyleri çabuk çekiyor olabilir üstüne. Negatif insanların etkisinde kalan bir yapısı olabilir. Başka insanların etkisi de olabilir. Bunlara dikkat edin bu kişiyle yaşayacağınız ilişkide. Ama genel olarak arkadaşlar olumlu ve temiz bir enerjisini, enerjisi olduğunu görmekteyim bu kişinin. Melek kartlarımıza bakalım.
Evet, iç rehberin gerçek ve güvenilirdir. Arkadaşlar siz içiniz aslında bu durumu o kadar iyi biliyor ki biraz içinize dönüp yönelip bir sorun. Yani bu arkada bıraktığınız insan sizin için gerçekten ruh eşiniz mi, gerçek aşkınız mı? Zaten bunu içiniz biliyor. Veya da yeni girecek bir insansa hayatınıza zaten iç dünyanız bunu biliyordur zaten. Siz kendi ruh eşinizi arayış içerisindeyseniz bu kişi sizin karşınıza çıkacak. Yani bir şekilde işaretler alabilirsiniz, onu söylüyorum. Bir şekilde e, bazı semboller görünebilir arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Bunun dışında olumlu düşünceler olumlu sonuçlar yaratır. Siz biraz daha olumluya ve pozitife odaklanın arkadaşlar. Bu durum için, bu durum sizler için hayırlısıyla neticelenecektir. Bardağın dolu tarafından bakın. Aynı zamanda arkadaşlar zaman olarak da şunu söyleyebilirim sizler için. Kupa kralını çok yoğun gördüğüm için arkadaşlar güneş su gruplarındayken özellikle böyle şu ay mesela size Şubat dönemi, bunun dışında özellikle Şubat'ın sonu ve Mart Mart ayı ve Kasım ayı, bir de arkadaşlar Temmuz ayı. Ha, Mart ayı, Temmuz ayı ve Kasım aylarına dikkat edin. Bu kişi karşınıza çıkabilir veya çıkmış olabilir. Hiç fark etmez. Bu dönemlerde size tekrar bir geri dönüşü olacaktır arkadaşlar. Veya da bu kişiyle tanışacaksınızdır. Evet, genel olarak bu şekildeydi birinci destemiz. Uyumlandıysanız abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdi ikinci desteğe geçiyorum. Evet. Evet, ikinci deste bakalım. Bu kişi nasıl bir insan? Değnek ası, tılsım onlusu, tılsım dörtlüsü, tılsım üçlüsü, değnek dörtlüsü, kılıç ası, değnek kralı, tılsım yedilisi ve kupa üçlüsü. Arkadaşlar burada değnek erkeği görmekteyiz. Hiç fark etmez. Saraylı kartlarda cinsiyetçilik yoktur. Erkek izleyicilerin bunu değnek kraliçesi olarak alabilirler. Koç, aslan ve yay burcunu burada yoğun bir şekilde görüyorum. Aynı zamanda bir de toprak grupları burada yoğun. Yani boğa, oğlak ve başak burçlarından olabilir ama burçlara takılmayın. Ben burada yoğun olarak gördüklerimi söyledim. Burçlara takılmayın. Enerjisine bakacağız bu insanın genel olarak. Enerjisi önemli. Veya bir yükseleni, biri ay burcu, biri güneş burcu olabilir. Hiç fark etmez. Şimdi arkadaşlar bu kişi öncelikle çok tutkulu, çok canlı, çok enerjik, çok nasıl desem neşeli bir yapısı var bu kişinin. Genel olarak pozitif bir yapıya sahip, maceraya çok açık, yeniliklerden çok hoşlanan bir kişi. Böyle nasıl desem yerinde duramayan bir enerjik yapısı var. Bu kişi çok dinamik bir kişi arkadaşlar. Çok enerjik ve atılgan, atak bir insan olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında Tılsım onlusuyla beraber arkadaşlar bu kişinin maddi durumu iyi olabilir veyahut da kiminiz için şöyle söyleyeyim. Bu kişi ailesinin maddi durumu iyi olabilir bu insanın. Yani ailesi genel olarak varlıklı bir kişi, öyle görmekteyim. Bu kişiye ailesi hatta yardım ediyor olabilir. Yani ailesinden yana şanslı olduğu için ailesi de doğal olarak ona yardımlar edebilir. Aynı zamanda bu kişi biraz bakın duygularını kolay gösteren bir tip değil. Bunu bilin. Yani biraz duygularında inatçı. Bakın ketum bir enerjide böyle almış eline tutuyor. Bu kart cimriliktir. Maddi konularda da bakın biraz cimri olabilir. Fakat manevi yönden de bu cimriliktir. Size uyanları alın. Manevi yönden şöyle ilgisini göstermez, sevgisini göstermez. Hiçbir şekilde duygularını çok açmaz. Biraz cimrilik yapar. Böyle bir karakteri olabilir bu kişinin. Biraz nasıl desem tutucu bir yapısı var arkadaşlar. Bunun yanında tılsım üçlüsüyle beraber arkadaşlar bu kişi böyle nasıl desem eğitime, kariyerine çok önem veren bir insan. Birileriyle bir olarak ortaklaşa işler yapmayı seven, dayanışma içerisinde olmayı seven bir kişi, onu söyleyeyim. Hani aynı zamanda bu kişi ciddi ilişkiye çok açık. O detayı da verelim. Tılsım onlusunda da bu var. Ciddi ilişki kurmaya çok açık bir karakter olduğunu görmekteyim. Yani ilişkisini ilerletmek, çünkü bu destede bu yoğun. Bakın tılsım onlusu, tılsım üçlüsü, değnek dörtlüsü. Zaten bu kişiyle aranızda gerçekten ciddi bir bağ olduğunu hayatınızda tanıdığınız insansa ya da hayatınıza girecekse zaten bir şeyler çabuk ilerleyecek aranızda, böyle hemen söz, nişanlanma, bir kutlama enerjisi görünüyor. Direkt merkezde çıkmış. Bu kişi ciddi ilişki arayan bir insan, ciddi ilişkiye çok açık, ciddi ilişkinin sorumluluklarını alabilecek bir insan olduğunu görmekteyim. Sadece bazı konularda bakın biraz cimriliği var. Maddi de olabilir, manevi de. Bir şeylerini kolay kolay açabilen bir insan değil. Biraz ketum bir karakteri var. Çok sır saklayan bir tip. Her şeyini açmaz. Bunun dışında arkadaşlar kılıçasıyla beraber bu kişi aslında iletişime önem veriyor. Yani biraz ketum falan ama mantıklı ve realist konuşan bir tip. Yani konuştuğu zaman çok düşünerek, akıllıca, daha böyle nasıl desem gerçekçi şeyler düşünerek konuşan bir karakter olduğunu görüyorum. Aynı zamanda as kartları bakın iki tane çıkmış. Yani bu kişi arkadaşlar şanslı bir karakter ve size de şans getirecek bir insan. Yani bu kişi sizin için yeni bir fırsat olabilir. Bu destede arkadaşlar hani bazılarınız, bazılarınız için söylüyorum, yoğun bir şekilde yenilik enerjisi var. Bakın bu kişi yeni bir insan da olabilir. Fakat anlattığım kişi tanıdığınız birine uyuyorsa dediğim gibi bu kişi de arkadaş çevrenizden birisi olabilir. Böyle arkadaş olarak gördüğünüz biri olabilir. Ortak arkadaşlarınız vasıtasıyla tanışmış olabilirsiniz veya tanışacak olabilirsiniz. Böyle bir detay var. Hani tanıdığınız bir insansa o yüzden bu şeyi verdim, bu detayı veriyorum. Yoksa bu destede yenilik enerjisi yoğun. Bakın as kartları yeni başlangıç olduğu için bu kişi sizin hayatınıza şans katacak, şanslı bir insan, çok enerjisiyle gelecek bir insan, size karşı size enerji katacak bir insan.
Bunun dışında ketum bir insan olduğunu söyledim. Kolay kolay duygularını özellikle açmıyor. Yoksa akılcı ve mantıklı konuşan, konuştuğu zaman düşünerek konuşan bir insan. Yani iletişimine önem veriyor. İletişimde şöyle şuna önem veriyor. Hani konuştuğum zaman keskin olsun, çözüm odaklı olsun. Hani öyle çok konuşmaz ama gerçekten burada da gördüğümüz gibi çok konuşmayacak bir insan olduğunu düşünüyorum. Böyle kolay kolay duygularını açmayacaktır. Biraz ketumdur ama İş gerçekten bir şeyleri çözüme kavuşturmaya, problemleri çözmeye geldiğinde gerçekten mantıklı ve realist adımlar atacağını ve iletişimini sizinle doğru düzgün kuracağını, yani genel olarak insanlarla bu şekilde konuşacağını görmekteyim. Yani iletişim ve konuşma kabiliyeti yüksek aslında. Sadece biraz kendini kapalı tutan bir kişi. Bunun dışında arkadaşlar değnek kralıyla beraber ne demiştim? Tutkulu ve ateşli bir kişi bu. Yani böyle istediğini elde etmek isteyen, nasıl desem, istediğini elde etmek isterken yani emek ve çaba gösteren, çok hevesli, ısrarcı bir karakter olabilir. Bunun yanında biraz egoist de olabilir. Daha ileri boyutta biraz narsist bir karakter sergiliyor olabilir. Ama bakın değnekleri ne demiştim? Burada yoğun gördüğüm için hani bu kişi gerçekten çok canlı ve enerjik bir insan. Maddi olarak da iyi durumda olduğunu görmekteyim. Birliğe, beraberliğe, bir ortamda birileriyle çalışmaya uyumlu. Yani çalışırken uyum sağlayabilen bir kişi. Böyle bir yapısı var. Bunun dışında ciddi ilişkiye çok açık, bu tür konulara önem verdiğini görmekteyim. Aileye önem veriyor. Aile olmaya, bir olmaya çok önem veren. Aynı zamanda bakın burada arkadaş sembolleri de çok fazla. Bu kişi arkadaşlarına ve çevresindeki insanlara çok önem veriyor. Dostluk, arkadaşlık, eğlence bu kişi için her şey demek arkadaşlar. Eğlence bu kişi için bakın hep bir yoğunluk gösteriyor. Eğlenmeyi, gezmeyi, tozmayı, yemeyi, içmeyi seven bir kişi, arkadaşlarıyla vakit geçirmeyi, dostlarıyla beraber olmayı, sevdikleriyle ve ailesiyle olmayı çok seven. Bu kişi sevdikleriyle mutlu bir karakter. Onu söyleyeyim. İletişim konusunda realist bir bakış açısına sahip, iletişim konusunda yetenekli, bunun dışında çok tutkulu, ateşli bir insan ve sabırlı bir karakter. Yani emek gösterip karşılığını bekleyen, çabalarının meyvesini almak isteyen bir kişi olduğunu görmekteyim. Bunun dışında arkadaşlar sözel, be- sözel becerileri gelişmiş bir insan. Evet, çözüm odaklı, keskin kararlar alabilen bir kişi olacak. Şimdi melek mesajlarımıza bakalım. Destek için Tanrı'ya ve meleklere yönel. Arkadaşlar bu problem yaşadığınız bir insansa de, yani destek için diyor ki meleklere ve Allah'a yönel. Onlar senin için en uygun şekilde bu durumu çözüme kavuşturacaktır. Hani hangi konuda desteğe ihtiyacınız varsa bu konuda dualar edebilirsiniz. Biraz daha e, Tanrı'ya ve meleklere yönelmelisiniz. Veya da hayatınıza yeni birinin girmesini istiyorsanız da bu konuda da aynı şekilde yine sizler dua edin ve olumlu ve pozitifte kalın.
Diğer mesajımız, bakın rüyalarınıza dikkat edin geldi. Bu desteği seçenler rüyalarına dikkat etsin. Zaten bu destede biraz yenilik enerjisi de görüyorum. Fakat dediğim gibi anlattıklarım tanıdığınız birine, geçmişten birine uyuyorsa bakın bu kişi de olabilir. Hiç fark etmez. Anlattığım özellikleri taşıyan insan. Az önce zaten burçlarını, genel olarak karakter özelliklerini verdim. Rüyalarınıza da dikkat edin. Bakın hani bazı sorular sorun. Evrenden size mesajlar gelecektir arkadaşlar. Evet, açılımımız bu şekildeydi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.